Dilerim. Hep Borsa İstanbul tarafında seçim ve isimlerden kaynaklı olarak endeksin yukarı yönlü gittiğini söyler gibi oldum ama kur tarafının yukarı yönlü gitmesi aslında bizi iki bin yirmi bir yılındaki bir hikayeye evirdi de, e, diyebiliriz. Nasıl on sekiz otuz altılı seviyelere kadar yükseldi dedik ya, ihracatı yüksek, satışları dövize endeksli, kurdaki yükselişi satışlarına yansıtabilen şirketler ön plana çıkmıştı. Kur tarafının hani yirmi üç altmışlara kadar, özellikle on dokuzlu seviyelerden yirmi üç altmışlı seviyelere kadar geldiği sürede de satışları döviz endeksli, kurdaki yükseliş satışları da yansıtabilen, döviz fazlası olan ve ihracatı yüksek şirketlerde Borsa İstanbul tarafının rekor kırmasındaki katalist etki, e, yaratan bir faktör olduğunu da söylememde yarar var. Tabii bunlar, e, benim yorumlarım öyle, bana göre öyle oldu ve zaten hisse hareketleri de bunu, e, teyit eder nitelikte. Burada Ford Otosan'ı beğeniyorum ve, e, Ford Otosan tarafında, e, yaklaşık yüzde yetmiş beşe yakın bir şirketin ihracatı var ve buradaki yüzde yetmiş beşlik ihracat biraz önce söylediğim hikayeden kaynaklı olarak hisse senedini, e, olumlu bir, e, etkiye evirmiş durumda. Diğer taraftan elektrikli araçlara olan, e, yatırımlar, yatırımların olması ve talebin öne çekilmesi kaynaklı olarak hem otomotiv sektörünü beğeniyorum bu sene içerisinde hem de burada Ford Otosan tarafının takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki.
Telekomünikasyon.
Hah, geçelim başka bir sektöre diyecektim.
Telekomünikasyon. Geçen senenin